Merhaba gençler. Yeni konumuz fiziğin diğer disiplinlerle ilişkisi. Fizik işte felsefeyle, matematikle, kimyayla, biyolojiyle, coğrafyayla, tıpla, işte mühendislikle bazı ilişkileri mevcuttur. Milli Eğitim Bakanlığı bununla ilgili kısmı da açıklamış. Bakalım kısaca bunlardan bahsedelim. Hatta geniş geniş bahsedeceğiz burada. Fiziğin felsefe ile ilişkisi nedir? Bütün bilimler gibi fizik de felsefenin içinde yer almıştır. Sonradan felsefeden ilk ayrılan bilim dalı olmuştur. Biz fiziğe kısacası kelime anlamı olarak Yunanca'dan geliyor bu. Doğa felsefesi deniliyordu. Fizik doğayı anlama ve açıklama çabasından dolayı uzun süre doğal felsefesi olarak kabul görüldü. Fizik bilimi doğanın tüm makroskobik ve mikroskobik görünümünü inceleyen ve bu olayların neden ve sonuçlarını araştıran doğa bilimlerinin kaynağıdır. Kimya, biyoloji ve mühendislik alanları fiziğin ilkelerinin uygulanmasıyla doğmuştur. Fiziğin etkileşimde bulunduğu disiplinler felsefe, biyoloji, kimya, matematik, teknoloji, mühendislik, sanat ve spordur. Felsefe, bilgiseverlik, bilgelik sevgisi anlamına gelir. İnsanın varlığını bilme, aklını kullanarak evrendeki yerini açıklama isteğidir. Fizik ve felsefe akıl yürüterek evreni, zamanı ve mekanı anlama yolunda sorular sorup cevaplamaya çalışır. Zaten burada birbirleriyle bağlantılıdır. Fizik biliminde var olan gelişmeler felsefe ile etkileşim halindedir. Newton'un Doğa Felsefesinin Matematik İlkeleri diye bir kitabımız var. Newton'un yazdığı. Bu eser fizik biliminin temel eseridir. İşte eserde Newton mekaniğin temel ilkelerini, gezegenlerin güneşin etrafında nasıl ve neden hareket ettiğini, evrensel çekim kanunlarını açıklamıştır. Esere felsefi açıdan bakıldığında Newton, doğada insan bilincinden bağımsız zaman ve mekan olduğunu açıklamıştır. Einstein'ın uzay ve zamanın mutlak olmadığı görüşü evrene yeni bir bakış açısı getirmiş, bilimde değişmez, evrensel kabul edilen bilgilerin değişebileceği görüşü felsefeye de yansımıştır. Einstein'ın evren bir bütündür, tektir. Belki bu yüzden evrende birbirleriyle tamamen ilişkisiz hiçbir iki şey yoktur. İlişkileri görebildiğinizde evren kalbini de size açar sözü felsefe fizik arasındaki gelişen etkileşimi özetlemiş bulunmaktadır. Yani felsefe zaten bütün bilimlerin bir başlangıcı olarak kabul ediliyor. Fiziğin de geçmişte insanlar işte deney, gözlem falan çoğu zaman yapılamadığı zamanlar da vardı. Bu zamanlarda işte akıl yürütmeyle felsefi açıdan bakarak bilimi açıklamaya çalışmış bilim insanları.
Şimdi kimya ile zaten en çok fizik, kimya, matematik ve biyoloji ile bağlantılıdır. Fiziğin kimya ile bağlantısı atom kavramından kaynaklanıyor. İşte atom kavramının gelişmesi fiziğin alt dallarıyla açıklanır. İşte fiziko-kimya her iki bilim dalını açıkladığı daldır. Yani hem fizik hem kimyanın ortak olduğu dal. Kimyasal reaksiyonların oluşmasındaki bazı olaylar fiziğin alt dallarıyla açıklanır. Elektroliz olayı buna bir örnektir. Katı hal fiziği ve nanoteknoloji çalışmalarında kimyadan destek alır. Kimya ile ilgili olan kısım daha çok işte atomla ilgili ve elektroliz, bunlarla ilgili ortak çalışan kısımdır. Fizik ile biyoloji de birbirleriyle bağlantılıdır. DNA'nın yapısı için atomik fizik ya da atom fiziği bilgileri kullanılır. Biyofizik bu ikisinin nasıl kimyada ile fiziğin ortak dalı fiziko-kimya demiştik. Biyoloji ile fiziğin ortak dalı da biyofizik diye bir bilim dalı ortaya konulmuş. Fizik bilimin teknik ve prensiplerini biyolojide uygular bu dal. Sinirlerde bilgi üretimi, iletimi, biyoelektrik ve sinir yapılarının tanımlanması tıpta da uygulama alanına sahiptir. Yani bu tabi biyolojiyle de bağlantılıdır. Yine kılcallık olayını açıklayacağız mesela. Orada da yine adezyon, kohezyon olayı, bitkiler. Bunlar hem fizik hem de biyolojinin ortak dalıdır. İnsanın görmesi bile nedir? Optikle işte biyolojinin ortak dalı olarak ifade edilebilir. Fizik ile matematik arasındaki ilişkiye bakacak olursak kısacası formülleri nasıl ifade ediyor? F eşittir M çarpı A. Yani formülü biz fiziksel bir formülü matematikle ifade edebiliyoruz. Fizik ilkelerinin matematiksel olarak ispatlanmasında matematik kullanılır. Fizik biliminde yapılan çalışmalarda matematik kullanılır çoğunlukla. Fizikte kullanılan teori ve yasaların ifade edilmesi yine matematikle, formüllerle olur daha çok. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bir de matematik geleceğe dair hani matematiksel formüller geleceğe dair bazı işte tahminlerde bulunmak için bize faydalı olabilir. Bu da aklımızda bulunsun. Fizik ile mühendislik arasında birçok ilişki var. Yani şu anda fizikle mühendisliği birbirinden ayırmak imkansız gibi bir şey. Çünkü işte ışığa duyarlı kapıların açılması veya musluklarda görüyorsunuz sensör yapıları. İşte tekerleğin icadında fizik bilgileri kullanılır. Mancınıklarda fizik bilgisi mekanikle ilgili olan kısım. Cami, köprü ve gökdelenlerde fizik bilgileri kullanılır. Yine denge kısmı. Gaz lambasında fizik bilgileri kullanılır. İşte adezyon, kohezyon.
olayı. Harekete ve sese duyarlı aydınlatma sistemleri az önce söylemiştik. Makine, inşaat, elektrik, elektronik, bilgisayar, yazılım, uzay, endüstri, genetik, jeoloji, cevher hazırlama, mekatronik gibi mühendislik dallarında yapılan çalışmalarda fizik kanunları temel alınır. İki notumuz var. Fizik, mühendislik ve teknoloji birbirinden ayrılmaz kavramlardır. Söylemiştik bunu. Mühendislik sorunlara çözüm ararken fizik biliminden ve diğer bilimlerden yararlanır. Teknolojiyi kullanır ve gelişir. Yani fizikteki gelişmeler teknolojiyi, teknolojik gelişmelerde fiziği ne yapar? Geliştirir. Birbirleriyle bu şekilde bir bağlantısı olduğu söylenebilir. Fizik ile coğrafya arasındaki ilişkiye bakacak olursak depremler mesela en bariz, yani ilk aklıma gelen olay. Yer kabuğunda etkili olan kuvvetlerin açıklanması, işte deprem fizikle açıklanıyor bunlar. Biz 10. sınıfta depremler, deprem dalgalarından bahsedeceğiz. Gelgit olayının açıklanmasında fizik kanunları kullanılır. İşte nedir? Hareket, kuvvet söz konusu burada. İklimlerin oluşumunun açıklanmasında yine fizik kanunları kullanılır. Yağmur, kar, rüzgar gibi meteorolojik olayların açıklanmasında işte termodinamik demiştik buna. Yerin manyetik alanı ve etkilerinin açıklanmasında yine fizik kanunları. Pusulanın icadı yine manyetizma ile ilgiliydi. Gemilerde yapılan coğrafi keşifler fizik bilimi sayesinde olur. Yani burada işte mekanik, termodinamik, manyetizma, elektrik manyetizma, bunlar fizik ile coğrafya arasındaki ilişkiyi açıklayabiliyor. Fizik ile arkeoloji arasındaki ilişkiye bakılacak olursak daha çok nükleer fizik karşımıza geliyor burada. Kazılarda bulunan eserlerin tarihi değerlerinin olup olmadığını ispatlanmasına radyoaktif işte tarihleme yöntemi dediğimiz karbon tarihleme yöntemi de denilir. Arkeolojik eserlerin yaşının tespitinde radyoaktif tarihleme yöntemleri nedir? Az önce dedik, nükleer fizikle ilgilidir. Fizik ve sanat aynı şekilde işte görsel sanatlar olur, işitsel sanatlar olur. Görsel sanatlarda ışık, gölge, optik kullanılır yani. Bir cismin renginin görülebilmesi için ışığa ihtiyaç vardır. Resimde perspektif önemlidir mesela. Bunun için gölge, renk, optik özellikleri dikkate alınır. Perspektif nedir peki? Cisimlerin bizden uzaklaştıkça küçülmüş ve renklerinin solmuş gibi görünmesi olayına perspektif deniliyor. Dolayısıyla bu da optikle bağlantılıdır. Yine müzikte ses dalgası, biz 10. sınıfta bunu da göreceğiz. İşte vurmalı çalgılarda yüzey gerginliği gibi konular fizikle alakalıdır. Üflemeli çalgılarda işte çalgının boyu, delik sayısı, yeri gibi konular fizikle ilgilidir. Telli çalgılarda telin uzunluğu yine 10. sınıf konusu, gerginliği, gövdenin yapısı gibi konular fizikle bağlantılı olarak düşünülebilir.
Evet, son olarak fizikle spor arasındaki ilişkiden bahsedelim. İşte, biyomekanik ve mekanik prensiplerin canlılara uygulanması hep nedir? Fizikle bağlantılıdır. Yani mekanik daha çok ile canlı hareketini açıklama. İşte spor biyomekaniği demiş burada. Sporcuların biyolojik yapılarına etki eden kuvvetleri inceleyen bilim dalıdır. İşte futbolda topu atış uzaklığı, açısı, hızı, yükseklik arasındaki ilişki yine aynı şekilde bununla bağlantılıdır. Basketbolda oyuncunun işte yatay atış, eğik atış olayları, topun yapıldığı malzemenin esnekliği, dayanıklılığı, atış hareketi falan. Bunlar da zaten katı hal fiziği mesela bununla bağlantılı. Teniste raketin örgü gerginliği, topun kütlesi, hızı mekanikle bağlantılı olan kısımlar. Sırıkta atlamada kaldıraç sistemi bildiğiniz gibi bu da mekanikle bağlantılıdır. Hava dalışı sporunda dalgıçların işte kol ve bacaklarını açmalarının sebebi yine bunları mesela açısal momentum korunumunda göreceğiz, mekanikle bağlantılı. Okçulukta yayda gerilme sonucu oluşan enerjinin kinetik enerjiye dönüşmesi, enerji yine okçulukta kullanılıyormuş. Yay sistemi, bu 11. sınıfta bunlarla ilgili kısımlar var. Bunların hepsi nedir? İşte fiziğin sporla bağlantılı olan kısmı. Bir tane örnek sorumuz var. Buna bakalım ve bu konuyu tamamlayalım. Verilen durumlarda hangileri fizik bilimiyle ilişkilidir? Sergi salonunda kullanılan ışığa göre tablodaki renklerin farklı algılanması. Yine aynı şekilde ışık olduğu için optikle bağlantılıdır. Resmin gerçek görüntüsü gibi algılanması, işte perspektifte demiştik, bununla bağlantılı bir durum. Nedir? Yine optik kısmı. Müziğin ritmine göre maddelerin titreşimlerindeki değişimler, ses dalgası fizikle bağlantılı. Dolayısıyla bunların hepsi nedir? Fiziğin işte resimle, müzikle, sanatla olan bağlantısını ortaya koymuş burada bu soru. Bununla bağlantılıdır. Kısacası işte geniş, hatta geniş bir özet yapmış olduk. Fiziğin diğer disiplinlerle, yani dallarla ilgili bağlantısı bu şekilde ifade edilebilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.